Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi kalp kapak tedavisini açık kalp ameliyatına gerek duyulmadan tedavi ediliyor.
Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde alanında tecrübeli kardiyologlar sayesinde kalp kapak hastalıkları açık kalp ameliyatına gerek duyulmadan balon yöntemiyle tedavi ediliyor.
Teşekkür ederim. Allah genelden razı olsun. Doktorlarımıza güvenerek devlet hastanesine gelin, başka yerlere, memleketlere gitmeyin. Gelin devlet hastanesine, hocalarımız sizleri tedavi yapar.
Kalp hastalıklarının önemli bir kısmını oluşturan romatizmal kapak hastalıkları günümüzde de önemini sürdürmekte. Çocukluk çağında geçirilmiş olan ateşli hastalıklar sonrası kapaktaki kireçlenmelere bağlı olarak kalpte kapakta oluşan daralmalarla ilerleyen yaşlarda bulgu veren bir hastalık. Biz hastanemizde romatizmal kapak hastalığı sonrası mitral darlığı gelişen 3 hastamıza mitral balon işlemini uyguladık. Mitral balon işlemi daha önceki yıllarda şehrimizde uygulanmayan bir işlemdi. Yaklaşık 2 yıldan beri 100'e yakın hastamızda bu işlemi başarılı bir şekilde uyguluyoruz. Gayet de güzel sonuçlar elde ediyoruz. İnşallah şehrimizin dışa bağımlılığını, çevre illere gitmemesini insanlarımızın engel olmak amacıyla kalp hastalıklarının tamamına elimizden geldiği kadar tüm müdahaleleri yapmak istiyoruz ve gereken her şeyi de kliniğimizde yapabiliyoruz. Hem tanısında hem tedavisinde başarılı bir şekilde şehrimize inşallah bu hizmetleri sunmaya devam edeceğiz. Şehir dışından yine bu hastaların tedavisi amacıyla bizlere yönlendirilen bazı hastalarımıza yakın zamanda da bu işlemleri başarılı bir şekilde uyguladık. Gayet de güzel sonuçlar elde ettik. Söylediğimiz gibi daha önceki yıllarda bu hastalıkların tedavisi için insanlar maalesef şehir dışına gitmek zorunda kalıyorlardı. Bu da hem ciddi bir maddi, manevi sıkıntılara sebebiyet verebiliyordu ama artık hastanemizde, Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi'nde rahat bir şekilde bu tarz özellikle kompleks işlemleri çok kolayca uygulayabiliyoruz. Halkımızın da bunu rahat bilmesini istiyoruz. Bu işlemler artık şehrimizde kolayca gerçekleştirilebiliyor.